Terörsüz Türkiye süreci tüm hızıyla devam ederken Cumhur İttifakı ortakları süreci vatandaşla temas ederek de anlatmaya hazırlanıyor. Milliyetçi Hareket Partisi Asırlık Birlik Sonsuz Kardeşlik kapsamında sahaya inmeye hazırlanıyor. dokuz ilde yapılacak toplantıların ilki dokuz Ağustos'ta Erzurum'dan başlayacak.
Milliyetçi Hareket Partisi Terörsüz Türkiye sürecini vatandaşa anlatmak üzere sahaya iniyor. M H P Terörsüz Türkiye için Milli Birlik ve Dayanışma Buluşmaları kapsamında Asırlık Birlik Sonsuz Kardeşlik adı altında yapacağı toplantıları seksen bir ili ve tüm bölgeleri kapsayacak şekilde dokuz il merkezli planladı. Toplantıların ilki dokuz Ağustos'ta Erzurum'da yapılacak. Toplantılarda divan üyeleri, M Y K ve M D K üyeleri, milletvekilleriyle il ve ilçe teşkilatları görev alacak. Toplantılar için on sekiz amaç belirlendi. Terörsüz Türkiye hedefinin siyasetler üstü bir mesele olduğu vurgulanacak. M H P'nin Terörsüz Türkiye ve Türkiye Yüzyılı hedeflerinin gündelik siyasi kaygıların ötesinde olduğunun altı çizilecek. Üniter devletten geriye dönüşün imkansız olduğu vurgulanacak, anayasanın ilk dört maddesinin değiştirilemez olduğunun altı da bir kez daha çizilecek. Toplantılara vatandaşların yanı sıra ticaret ve sanayi odaları, ziraat odaları, esnaf ve sanatkar odaları, meslek birlikleri ve sendikalar, dernek ve vakıflar, şehit ve gazi dernekleri, yerel yöneticiler ve muhtarlar da davet edilecek. Meclisin yeni yasama yılı başlayana kadar tamamlanması planlanan toplantılar Erzurum'un ardından İstanbul, Tokat, Van, Eskişehir, Ankara, Denizli, Adana, Gaziantep'te yapılacak. Öte yandan AK Parti kurmayları da meclisin tatile girmesini fırsat bilerek sahada vatandaşla bir araya gelmeye başladı. Türkiye Yüzyılı şehir buluşmaları kapsamında yapılan programlarda hem Terörsüz Türkiye süreci anlatılıyor hem de vatandaşın talepleri dinlenip not ediliyor.